Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosunda sizlerle birlikteyim. Bugün sevgili dostlar köyleri turlayacağız. Günlük rutinimizi gerçekleştireceğiz. Biten işçilere yeni bir yükseltmeyi vereceğiz. Bunları gerçekleştireceğiz sevgili dostlar. Köyleri her gün tek tek dolaşıyoruz. Biten işçileri ufak da olsa yüksek de olsa bir yükseltmeye veriyoruz. Sonrasında bir sonraki köye geçiş yapıyoruz. Bu videonun amacı bu sevgili dostlar. Ama ilk önce videoya geçmeden önce sizlere duyurularımı yapayım. Köy incelemeleri videoları çekeceğim. Pazartesi günü, yani siz yarın bu videoyu izlerseniz yarın akşama kadar köy etiketinizi köy incelemeleri videosunun altına veya herhangi bir videonun altına da bırakırsanız ben notlarımı alıyorum sevgili dostlar. Bütün gelen köylerin şeylerini incelemeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Ve ikinci bir duyur, duyuruma gelecek olursam sevgili dostlar, duyuru değil bir istek olacak bu. Videolarımın izlenmesine bakıyorum. Güzel izlenimler var. Kanalımın ziyaretçilerini görebiliyorum. beş yüz küsür ziyaretçi oluyor ama abonemiz altmış sekizde kaldı. Sizden ricam kanala abone olmayı, videolara like atmayı lütfen unutmayın. Hepinize göstermiş olduğunuz, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı tek tek teşekkür ederim. Videomuza geçelim o halde, anlatacaklarımız bittiyse. Şu anda Kanari köyü, köyümüzdeyiz. Belediye binası dokuz köyümüzdeyiz. Burada neler yapabiliriz ona bakacağız. İki işçimiz boştaymış. dört milyon altın, beş milyonda iksirimiz var. on sekiz binde kara iksirimiz var. Burası otuz dört bin istiyor. Şurada maalesef burayı sömürmüşüz. Sevgili dostlar, burada ücretsiz gelen hediyeler var. Bunları almayı sakın unutmayın. beş yüz bin altın, araştırma iksiri, eğitim iksiri veriyor ücretsiz. Bunları sakın unutmayın. Yoksa gider. Siz paralıdır diye bakmamış olabilirsiniz veya gözünüzden kaçmış olabilir. Sakın unutmayın arkadaşlar. Gelen her ücretsiz beleş şeyleri değerlendirmemiz gerekiyor. İki işçimiz de boştayken ben şu hava patlatıcısı dört beşinci seviyeye ben bunu göndereyim, bu aradan çıksın. Hava patlatıcısı diyerek geçmeyin. Ben bunu her videomda sizlere söylüyorum sevgili dostlar. Yani hava patlatıcısı havadan gelen bütün saldırılara karşı başarıyla köyünüzü savunur. Yani bu oyuna bir, bir iki gömlek daha fazla diyebiliriz. Kasırga tuzağıyla birlikte. Bu tuzaklar. Sonrasında bir işçimiz boştaymış. Bu bir işçiyle ne yükseltmesi yapabilirim? Ona bakacağım. Gizli Teslalar, ordu kampları hepsi tamam. Laboratuvarları da tamam diyebiliriz. Şu yeni alacağımı aldığımız daha doğrusu bunların yükseltmesini yapabiliriz. Büyücü kulesi ne kadar istiyor? sekiz saat iki yüz yirmi bin. Büyücü kulesini yükseltelim gitsin. Kara iksirimiz zaten yetişmiyor bunların hiçbirini yükseltmeye. O halde bu köyde yapacaklarımız şu anlık bu kadardı sevgili dostlar. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum.
Evet, ikinci belediye binası dokuz köyümüze geçiş yaptık. Burada ben video dışında depoları basmıştım. Depoların yükseltimi bitmiş. Şimdi ise ne yükseltmesi yapacağız? dört işçimiz de boştaymış. dört işçiyle ben burada ilk birinci olarak şu gizli Tesla'yı dördüncü seviyeye göndereyim. O çünkü aklımdaydı. Sonrasında ikinci olarak şu hava savunmasını üçüncü seviyeye gönderelim. Bunlar tamam, iki işçiyi bu şekilde değerlendirdik. Sonrasında bir işçimiz boşta, o işçiyle ya iki işçimiz boşta, o işçilerle ne yapabiliriz? Şunu çekmeden önce şuna bakayım. yirmi sekiz bin istiyor. yirmi beş yetiyor. Şuradan yirmi beş bin kara iksiri çekip şuradan kraliçeyi bastım. Sonra elimizde bir işçimiz boştayken yedi milyonda altınımız var. Bunları tek değil, şöyle grup halinde bütün duvarları belediyenin vermiş olduğu seviyeye değil de sekizinci seviyeye gönderelim gitsin. Şu, şunlarla uğraşmayı hiç sevmiyorum dostlar. Tamam, bunları gönderdik. Bunlar da aradan çıktı. Ben burada ne yükseltmesi yapabilirim? Şu inşaatçıya bir danışalım. En yüksek ne varsa onu yükseltmeye gideceğim. Buradan yeni büyücü kulesi varmış. Yeni büyücü kulesini çekelim. Neden? Çünkü belediye binasının süresi gelmiş. Belediye binasını burada onuncu seviyeye gönderebilirim. Gerçi hava patlatıcı kalmış. Olsun, bir tanesi şu an beşinci seviyede olduğu için onu ilerleyen süreçlerde de yükseltebilirim. Ya da bu çıkan işçilerle onu da hızlı bir şekilde beşinci seviyeye alabilirim. Bu köyde de yapacaklarımız bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet, bir sonraki belediye binası dokuz köyümüze geçiş yaptık. Burada iki işçimiz boştaymış. Gözüm ilk olarak gizli Tesla ilişti. Bu gizli Tesla'yı beşinci seviyeye yükseltelim. Gizli Tesla sen çık aradan. Gizli Tesla'yı da aradan çıkarttığımıza göre burada ne yükseltmesi yapabilirim? Kraliçe şu anda on beşinci seviyeye yükseliyormuş. Çok güzel. Kraliçemizi basmışız. Hava, şey, hava patlatıcısı da yükselmede. Bir işçiyle ne yükseltmesi yapabilirim şu anda? X yaylarımız üçüncü seviyede burada. Çok güzel. Ordu kampında da cadıyı açmışız. Tazı kalmış. Bir tek tazıyı da ilerleyen süreçlerde açabilir miyim diye düşünüyorum. Ama ben tazıyı açacağım sevgili dostlar. Tazıyı açtık burada. Okçu kulesi yükseltmesine gidecektim. Ondan vazgeçtim. Tazıyı açtım. Bir birlik fazla olması daha iyidir bizler için. Bu köyde de şu anlık yapacaklarım bu kadardı. Ben bir duyuru daha yapmak istiyorum sevgili dostlar.
Şu anda altmış sekiz aboneyiz. Bu abonemiz yüz veya iki yüzü geçtiği zaman bir altın bilet çekilişi yapmayı düşünüyorum. yüz veya iki yüzü geçtiği zaman, yani yüzün üstüne çıktığımız zaman bir altın bilet çekilişi yapmak istiyorum. Bunu da sizler de bu videoda duyurdum. Umarım videolarımı sonuna kadar izliyorsunuzdur. Bunu hani dinlemişsinizdir. Dinlerseniz hani yorumlarda biletin, belirtin katılıyorum diye. Onlardan bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kanala abone olup altına katıldım yazarsanız bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişte sizlere beş kişi veya on kişi arasında bir altın bilet ödülü vermeyi düşünüyorum. Ona göre bir bütçe ayırdım kendime, bilginiz olsun. Bu köyde de yapacaklarımız bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, bir sonraki belediye binası dokuz köyümüze geçiş yaptık. Burada ben video dışında Okçu Kulesi ile iksir deposuna basmıştım. Bunların yükselmeleri tamamlanmış. Burada da iki işçimiz boşta. Gözüme ilişen şurada bir gizli test oldu. Bu gizli testi de altıncı seviyeye gönderdim. Sonrasında şu hava patlatıcı kalmış. Bu hava patlatıcıyı da yükseltmek istiyorum. Ama diğerini, diğerini bir görmek istedim. Şuradan şunu taş maden, taş kutusunu şuradan çıkartalım. Taş madeni dedik. Şu şeye bakalım. Burada taş madenini kurmuş muyum? Yok, maalesef kurmamışım. Burada da bir işçimiz boştaymış. Şundan şunu bir yükseltelim barbarı. Sonrasında belediye binasını yükseltemiyormuşuz. Buradan gerekli şeyler var. Şuradan da şunu kuralım. Bu köylere pek bakmıyorum burada. Taş madeni deyince burada taş madeni var mıydı acaba? Oradan gelecek bir elmas. Onun için baktım. Maalesef yokmuş. Burada kurmamışım. Bazı köylerde kurulu taş madenleri, o yüzden. Hava patlatıcısı burada dördüncü seviyeymiş. Diğeri de daha henüz ikinci seviye. Şu hava patlatıcısını gönderelim, çıksın aradan. Burada da yavaş yavaş sona ulaşalım. Gerçi kraliçe varmış, yirmi iki bin istiyor. Onu da bir sonraki videoda sizlerle birlikte yükseltmesini gerçekleştirebiliriz. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet canlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Bu da belediye binasına on geçen, belediye binası ona geçen bir köyümüzdü. Burada ben video dışında toplu okçu kulesine basmıştım. Bunların yükseltmesi bitmiş, tamamlanmış yani. Burada ne yükseltmesi yapacağız? Laboratuvar boştaymış şu anda. Şu laboratuvardan ben okçu, okçuyu yükseltmeye verdim. Çünkü kraliçenin çağıracağı okçular bizler için önemli, bir seviye fazla olması daha iyi diye düşünüyorum. Şu an burada ben ne çekebilirim? Dükkana geldim. Savunmada bir tane bomba kulesi kalmış. Şu bomba kulesini de şuraya çekelim. Bomba kulesi köyde kurulsun.
Sonrasında bir işçimiz boşta. Onunla da şu X yayını hemen ikinci seviyeye vermek istiyorum bu köyde. Bir saat sonra da kraliçenin yükselmesi tamamlanıyor. Onu da bir sonraki videoda nasıl değerlendiririz sizlerle birlikte gerçekleştiririz sevgili dostlar. Burada da yapacaklarımız şu anlık bu kadardı. Bir arkadaşımız köylere düzen ver demiş. Köylere düzen şu anlık vermek istemiyorum. İlerleyen süreçlerde belediye binası ciga hale geldiği zaman, yani on birde, on ikide, on üçte, on bir değil de on iki, on üçte o zaman ciga hale geldiği zaman, hem köy kendini savunabilecek seviyeye geldiği zaman, kartal topu veya kaya saçar köyde olduğu zaman, o zamanlar köylere düzen vermeye çalışacağım. Yani düzeni vereceğim. Şu çıkan çalı çırpıyı hepsini toplayıp güzel bir düzen vereceğim. Şu anda belediye dokuzda saldırırsa iki yıldız, belediye onda saldırırsa iki yıldız, üç yıldız. Yani herkes alabilir. Köylerin seviyesine göre değişiyor. Bu yüzden düzen vermeyi bu seviyelerde pek olumlu bakmıyorum. Bilginiz olsun. Yani biz bir sonraki köye geçiş yapayım sevgili dostlar. Orada konuşmamıza devam ederiz. Evet sevgili dostlar, belediye binası ona yeni geçen bir köyümüze daha geldik. Burada laboratuvarımız sekizinci seviyeye yükselmiş. Yani yükseltmesi tamamlanmış. Burada da iki işçimiz şu anda boştaymış. Bunları nasıl değerlendireceğiz? Laboratuvarda ben direkt ejderi basıyorum. Ejder hemen bir an önce bir üst seviyeye yükselmesi için. İki işçimiz de boştayken sevgili dostlar şuradan iki buçuk milyonu çekiyorum. Abi diyeceksiniz niye çektim? Arkadaşlar ben burada hemen şeyleri basmaya başlayacağım. Ordu kamplarını bir an önce bitirmeye çalışacağım. Ama şey isteyecek bizden şuradan. Bunları da unutmayın arkadaşlar. Buradan ücretsiz Supercell bize araştırma iksiri, iksiri beş yüz altın falan veriyor. Bunları sakın unutmayın. Bilginiz olsun. Bunları da topladıktan sonra bana iki buçuk milyon daha lazım. Şu hazineye bakalım. Hazinede var mı? beş yüz bin var. Maalesef yetişmeyecek. Tekrardan kraliçe yükseltmesine gitsem nasıl olur? Şuradan hazineyi toparlayalım. Şu altını duvarlara bassam mı? Bas gitsin. Altınları duvarlarda eritelim. Aslında dursa, dursa da aynı şey olurdu. Yani değişen bir şey olmazdı. Hepsini mi eritsem? Şunu da ver. O seviyede kalsınlar. Önemli değil. Kraliçeyi hemen yirmi ikinci seviyeye gönderdim, gitti. Burada da işçileri bu şekilde değerlendirdim sevgili dostlar. Burada da yapacaklarım şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, belediye binasına on geçen, belediye binası ona geçen yeni bir köyümüze daha giriş yaptık. Burada da yine iki işçimiz boşa çıkmış. Laboratuvar bitmiş. Laboratuvarda hemen bakıyorum. Ejderi verecektim. Ejder maalesef. Buradan şunu alıp vermem lazım. Çünkü ejder bayağı bir yüksek istiyor iksiri. Sonrasında dört milyon altınımız var. Bu dört milyon altınla ne yükseltmesi yapacağız? Neye gideceğiz ona bakacağız. Ben Cehennem Kulesi'ni almış mıydım? Bir tanesini dikmişim. Diğerinde bakayım var mı? Diğerinde sevgili dostlar, diğerinde kurulumunu yapalım. Bir işçimiz daha boştayken hazır. Onunla da şu X şeyinin yükseltmesini, yani kurulumunu verelim köye. Bir an önce dükkandaki şeyleri bitirelim. Bir an önce belediye on bire geçiş yaparız burada da. Köyler belediye on birde daha güzel ganimet veriyor, daha güzel şeyler oluyor. Hani kartal topu olsun falan, büyük korucu olsun, bunların gelmesi bizler için daha iyi oluyor havadan saldırılar için. Bu yüzden bir an önce belediye on bire geçmemiz lazım. Bu köyde de yapacaklarımız şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, belediye binası on bir köyümüze geçiş yaptık. Burada iki işçimiz boştaymış. Bakıyorum şu anda ne geldi diye köye. Laboratuvarımızın yükseltmesini yapmamışız. Buradan bir tane işçimle laboratuvar yükseltmesine mi gitsem, klan kalesi yükseltmesine mi gitsem? Şu an klan kalesini kurmak istiyorum ama yani yükseltmek istiyorum. Maalesef gerekli şeyimiz yok. bir milyon buradan gelecek. Bakalım çekelim şunu. Ne, o yetecek mi? Maalesef yetmeyecektir. E, biz o zaman laboratuvar yükseltmesine gideriz. Oraya da ganimetimiz yettiği zaman onun yükseltmesini tamamlarız. Şuradan dükkana gelelim. Dükkandan çekebileceğimiz altı milyon istiyor. Kartal topu. Kartal topunu da şu anlık alabiliyor muyuz? Maalesef alamayacağız gibi. dört milyon oldu. Buradan var mıydı? Maalesef burada da yoktu. Barbar Kral ne istiyormuş? elli dokuz bin istiyor. yirmi beş bin alıp acaba oradan yürüsek mi diye düşünüyorum. Şuradan da Barbar Kralımızı otuz ikinci seviyeye gönderelim. Mübarek sayıdan kurtu-, kurtaralım. Evet sevgili dostlar, burada da şu anlık yapacaklarımız bu kadardı.
Şuradan da yüz taş gelmiş. Şunları da toparlayalım. Güzel oldu. Evet de sevgili dostlar, burada da yapacaklarımız şu anlık bu kadardı. Ben bir sonraki köye geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet sevgili dostlar, belediye binası on bir köyümüze geçiş yaptık. Bu köyler çok güzel ilerliyor. Benim hoşuma giden köyler asıl belediye binası on bir köylerdi. Buralarda yapacağımız yükseltmeler çok güzel oluyor benim için. Hani köyün geliştiğini hissedebiliyorum. Hani çok daha güzel ilerleme olduğunu kat ettiğini görebiliyorum. Bu yüzden belediye on bir köyler çok daha iyi, verimli oluyor benim için. Büyük korucuyu yükseltmesine gideceğim. Şuradan iki buçuk milyonu çekelim. Bir işçimize büyük korucuyu yükseltelim. Diğer bir işçiyle de bakalım dükkanda bir şeyler var mı? Şuradan da şu büyücü kulesini kuralım köye. Dükkanımızda bir şey kalmasın. Tamamen hepsini köye yığalım. Ben arkadaşlar video dışında baktım diğer köylere, sizin canınızın sıkılmaması adına. Hani baktım işçiler boşta mı değil mi bir sonraki köyde, ona göre giriş yaptım. Bu son köyümüzdü. Buradaki işçilerimizi de bu şekilde değerlendirdik. Anlatacaklarım bu kadardı. Dilim döndüğünce size her şeyi bahsetmeye çalıştım. Eğer bir kusurumuz varsa affola. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.